Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün 25 Eylül 2021. Şile'deyiz. Sezonu açtık. Sezonu da gördüğünüz gibi bu güzelliklerle açtık. Çok fazla değil adet olarak. Belki 6-7 tane, 8-10 tane ama iyi durumda olanlar, formları iyi. Çünkü tam açılmamışlar var. Açılanlar da henüz böceklenmemiş. Mesela şu gördüğünüz kocaman tabak kadar ama üzerinde hiçbir kurt, sinek, böcek hiçbir şey yok. Biz de sezonu ilk yapıyoruz dedik, sezonu açıyoruz dedik. Biz de bir ilk yapıyoruz. İlk defa mantarı topladığımız gün pişirme deneyimi yaşamak istedik. O yüzden de böyle 5-6 tane Sezar, bir de arada birkaç tane küflü. Gerçi onlar kurtlanmıştı ama araya onları da attık. Şimdi tavamız ve aygazımız hazır. Malum ateş yapmak yasak ama biz böyle bir portatif çözüm bulduk. Şimdi bunları küp küp doğruyorum. Yağımız da var. Sıvı yağımız var. Sıvı yağ ile soteleyeceğiz. Soğan yok. Soğansız. Sadece mantar tadı almak için soteleyeceğiz. Bakalım nasıl bir tecrübe olacak. Biz de göreceğiz. Şöyle tavayı tam dolduracak, belki doldurmayacak. Ama tadımlık bize yetecek. Önceki videolarımda zaten bu mantarı tanıtmıştım size. Takip edenler zaten biliyor ya da meraklılar biliyor ama çok kısa yine bahsedeyim. Bu Amanita Caesar. Türkçe'de Sezar mantarı, İmparator mantarı, yumurta mantarı, gelin mantarı, gelincik mantarı, duvaklıca bir sürü ismi var. Lezzetli bir mantar. Hafif balık tadı var. Aslında pişirdiğinizde bir balık tadı gibi bir tat alabilirsiniz. Bütün olarak tereyağında da pişirildiği gibi böyle yağda, sıvı yağda sotelenip en son böyle az miktarda tereyağı üzerine koyarak da servis ederek güzel bir lezzetli bir sonuca ulaşıyorsunuz. Biz mantarda da denedik. Orada da gayet güzel geçen sene. Ama bu sene ilk mantarlarımız. O yüzden de bu dediğim gibi açılışa özel böyle bir konsepte girdik. Bu mantarın en karışacak olan mantar Amanita muscaria. Amanita muscaria da sinek mantarı olarak Türkçe'ye çevriliyor. Farkı ne? Şurada gördüğünüz gibi aslında belki bunu daha net göstereyim. Şurada turuncu bunun yüzeyi. İçindeki lameller sarı. Şöyle çift taraflı göreceksiniz. Aslında sapı ben kestim onları da denemek için. Sapı da sarı. Amanita muscaria'da üstü kırmızı tonlarda. Bundan daha yoğun bir kırmızı söz konusu. Ve üzerinde benekler var. Yani içinden çıktığı çorabın, volvanın parçacıkları var üzerinde. Bunda da zaman zaman görebilirsiniz. Ama bundakiler böyle bir kalıntı halinde gibi, parça gibi. Onda böyle nokta nokta benek benek oluyor. Ancak ona da güvenmiyoruz. Niye? Çünkü yağmurlu günlerde o üzerindeki benekler düşebiliyor. O yüzden neler var başka? İçindeki lameller sarı değil, beyaz Amanita muscaria'da. Çünkü gördüğünüz gibi burada sarı tonlar var.
Şurada da mesela kestiğimiz parçalarda et kısmı ve lamel kısmı ton farkından sarı ve beyaz ayırt ediyorsunuz. Amanita muscaria'da ise lameller de beyaz, sap da beyaz, üstü de daha kırmızı. Amanita muscaria zehirli kabul edilen bir mantar. İçindeki etken madde aslında biraz böyle kendinizden geçmenizi sağlayan halüsinojen mantar grubunda. Belli bir miktarların üzerinde tüketildiğinde de ölüm riski var. O yüzden önermiyoruz, toplamıyoruz. Sadece fotoğraflıyoruz gördüğümüzde, geçiyoruz. En belirgin karışacak olan mantar Amanita muscaria'ydı. Ama tipi gereği, rengi gereği gerçekten gösterişli mantar ve karıştırmak da zor. Çok da lezzetli. Biz İstanbul'dayız. İstanbul Şile taraflarındayız. Tahminim bir haftaya sonra, 10 gün sonra ormanda çok daha yoğun bir şekilde bu mantara rastlayacağız. Şimdi biz etkinliğimize devam ediyoruz. Açılışı böyle yapalım istedik. İleride videolar devam edecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.